Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bakım bitti arkadaşlar. Saatlerimiz böyle 10.30'a doğru gelirken Konami bakımı bitirdi ve oyunu açtı. Gelenleri bir inceleyelim istiyorum. Pazartesi gelecek oyuncular henüz daha açıklanmadı. Ben bu videoyu çektiğim an itibariyle açıklanmadı. Onlar da açıklandıktan sonra bu videodan sonra sizlerle paylaşacağım. Player of the Week paketlerini getirdi Konami. Dünkü videomuzda da bahsetmiştik ya, bazen Konami Player of the Week'ler bittikten sonra eski Player of the Week oyunculardan karma böyle bir paket getirebiliyordu. Yine aynısını yaptı arkadaşlar. MVP getirmedi. Haftaya getirecektir büyük ihtimalle. Yani getirsen MVP'leri aynı Player of the Week futbolcularını tekrardan getirdiler. Peki bugün neler geldi? Mini bir kampanya başladı. Bu hafta biraz daha fazla GP kazanacağız. Biraz daha fazla antrenör puanı. Bu hafta kazanacağımız etkinliklerden kazanacaklarımız ve günlük girişlerden elde edeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Günlük girişlerden GP verilmekte. Bugün 50.000, 5. günde 50.000, diğer günler 10.000. Hemen etkinliklere bakalım. Etkinliklerde birazcık hediyeleri arttırdılar. Player of the Week ücretsiz top açma hakkı kazandığımız etkinlikten daha fazla GP ve biraz daha fazla antrenör puanı elde edebiliyoruz. İki tane Player of the Week paketi var ama bir tanesinden sadece top açma hakkı verildi. Hemen göstereyim. Bari ikisinden de birer tane verselerdi. Part 1-1 olandan verdiler. İlk olandan olması lazım. Bu etkinliği tamamladığımızda GP'ler, bir tane ücretsiz top açma hakkı ve antrenör puanları kazanıyoruz. İspanya Ligi etkinliğimiz var. Buradan beceri antrenörü ve diğer kazandıklarımızı hemen göstereyim arkadaşlar. GP, 50.000 GP, 5 tane 10.000'lik antrenör ve bir tane beceri antrenörü, bir de 50 futbol parası kazandığımız etkinliğimiz var. Buradaki toplam hediyelere de baktığımızda birinci mücadeleden hemen şöyle inelim. Bir tane beceri antrenörü, ikincisinden iki tane, üçüncüsünden de 50 futbol parası. Bu bildiğimiz her hafta gelen etkinliğimiz. Paketlere bakacak olursak beklenen İtalyan epikler geldi. Geçen hafta tanıtım videosunda bu epikleri paylaşmışlardı. Bu hafta milli takım etkinlikleriyle birlikte getirdiler. Cannavaro'nun seviyesi 98, kadromuzda da çıkacak bir de bunlar. Pirlo 96, Totti 96. Keşke onlar da daha yüksek olsaydı. Pirlo ve Totti'nin kartları epic kart. Cannavaro'nun ise Big Time. Burada bir de Japon futbolcular var. Kubo 94, Sakai de 94. Burada Sakai sürpriz bir isim oldu. Inomoto 92. İki tane Player of the Week paketi var. Şu soldakinden Part 1 diyordu etkinliklerde. Bundan ücretsiz top açma hakkını vereceklerdir. İsimlere baktığımız zaman güzel, yüksek seviyeli isimler yer almakta. Ama ya şunlar da olsaydı diyeceğimiz isimler de muhakkak var. Foden, Saka, Diaby, Mount, sağ açık, sağ kanat açık, ofansif orta saha. Böyle bölgelere de bakayım dedim. Hangi tarafta daha fazla işte kanat ya da orta saha futbolcusu var. Stoper kimler seçildi? Tomori, Stoper olarak dikkatimi çeken. Genelde stoper ihtiyacı çekiyorum. Ülkemizden herhangi birini de göreceğiz mi? Şöyle baktığımız zaman ülkemizden bu pakette seçilen bir isim yer almamakta. Düşük seviyeli isimler de var. İki tane kaleci yer alıyor. Biri 87, diğeri 90 seviyeli. Başka kaleci bu pakette yer almamakta. En yüksek isim de Foden. İkinci pakete geçtiğimiz zaman burada Muhammed Salah var. Daha yüksek seviyeli isimler var. Dembele, Barella, Lautaro Martinez, Griezmann'ın santrafor, Salah'ın santrafor ve fırsatçı golcü kartı mı? Evet, o kartı. Yanılmıyorsam iki defa gelmişti galiba. Rabiot. Burada stoper olarak Gabriel var. Kaleci kim var acaba? 91'lik Henderson. Trippier'in 91'lik kartı. Kepa'nın 90'lık kartı. Düşük seviyeli isimler de yer almakta. Mbappe, Haaland, Lewandowski gibi santraforlara Konami yer vermedi. Kanat futbolcuları güzel. İki pakette de güzel kanat futbolcuları var. Stoper futbolcusu olarak da mesela Van Dijk, Ruben Dias, De Ligt, oyunda yüksek seviyeli stoperler ya da Real Madrid'den Rüdiger, Alaba gibi isimler de her iki Player of the Week paketinde yer almamakta. Bunların dışında bir de mağazayı göstereyim arkadaşlar. Mağazaya oyuncu eklemediler. Oradan futbolcular çıkarılmıştı. Hemen şöyle bakalım. Burada öğelerin süresi bitmişti. Bunları Konami uzattı. Fakat süresi biten oyuncular kaldırıldıktan sonra o aşağıdaki oyuncular, onların yerine herhangi yeni bir oyuncu eklenmedi. Mesela bende 38.000 DP duruyor. Hatta o kadar kullanmadığım oyuncuyu da aldım. Sadece bir bakmak amaçlı. Bazılarını, şu düşük seviyeli efsaneleri bile. En son bu aşağılardan Demichelis'i almışız. Puan bir işe yaramıyor. Öyle bir kenarda biriktirdik. Bekliyoruz. Güzel futbolcular mağazaya eklensin diye. Ve ben ilk olarak şuna da bakıyorum. Özgün maç kısmına. Buraya da herhangi bir etkinlik gelmemiş. Gözden kaçmasın diye kontrol ediyorum. Herhangi bir etkinlik gelir de hediyesi falan olursa diye. Buraya etkinlik bölümü eklediler. Çok az zamanda etkinlik burada gördük. Dünya Kupası zamanında gerçekten çok güzeldi. 1 milyondan fazla GP kazanmıştık ama 1-1,5 ay durmuştu. Sonra ara ara küçük etkinlikler geldi. Şampiyon takımları özel. Keşke buraya da sürekli etkinlikler gelse. Buraya gelen etkinliklerin hediyesi daha güzel oldu ama. Bedava top açmakları verildi. Barcelona'dan, Napoli'den, Bayern Münih'ten, işte Dünya Kupası'nda 1 milyondan fazla GP gibi. Ben oranın etkinliklerini daha çok sevmiştim ama Konami nadir zamanlarda getirmekte. Top açılımı yaptıysanız özellikle de ücretsizden kimi çıkardınız arkadaşlar? Yorumlarınızı yazabilirsiniz. MVP futbolcular, genç yıldızlar bugün gelmedi, artık haftaya gelecektir. En çok beklenen paket belki de genç yıldızlar paketi. Çünkü çok yüksek seviyeli isimler orada yer alacak. Önümüzdeki hafta gelecek, pazartesi gelecek oyuncular açıklanacak. Milli takım maçları da başladı, devam ediyor. Milli takımlardan yine devam edebilir Konami. Haftaya Perşembe'de MVP'leri belki getirebilir. Bundan sonraki videomuzda da gelecek oyunculara değiniriz arkadaşlar açıklandıktan sonra. Dizilişlere de ben bakacağım. Dizilişi değişen takımlar az da olsa olabilir. Dikkat çeken dizilişler varsa onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hoşçakalın.